Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Galatasaray'ımızın transfer gündemini konuşacağız. Ve sürpriz bir on numara ismini konuşacağız. Çünkü Fatih Terim basın toplantısında on numara ile ilgili sürpriz bir açıklama yaptı. Ben de bunu değerlendireceğim. Lütfen sevgili arkadaşlar kanalımıza sahip çıkalım. Haber bin dokuz yüz beş kanalı bir buçuk yılda tam otuz bin altı yüz aboneye kadar yükseldi sizin sayenizde. Lütfen beni izliyorsanız abone olmayı ve yayınımızı beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Çok kısa bir sürede bu kadar büyüdük ve sizlerin de emeği çok fazla. Teşekkür ederim hepinize. Evet, on numarayı konuşmak istiyorum. Fatih Terim basın toplantısında sürpriz bir açıklama yaptı. Galatasaray'da bir on numara arayışı olduğunu bizler önceki yayınlarımızda şunu söylemiştik. on numaradan ziyade takımın bir beyni, takımın bir lideri. Çünkü bu takım çok fazla gençleşti. Morutan, Cicaldau, Kerem, Mustafa Muhammed, arkasında Berkan, Taylan, Sacha Boey, Nelson, çok fazla gençleşmeye başladı takım. Ve bu takım için bir tane abi dediğimiz bir tane on numara takım lideri ve oyun aklı lazım demiştik ki bunu Galatasaray'ın oynadığı önceki maçlarda gördük. Hem UEFA Avrupa Ligi hem Süper Lig'deki maçlarda gördük. Fatih Terim Morutan konusunda çok olumlu konuştu. on numarayı verip vermeme konusunda ise elbette ki sırtındaki numaradan ziyade arma için oynamasını istiyor Fatih Terim. Bütün futbolcuların böyle olması lazım. Sırtındaki on numara önemli değil. Bakın Belhanda sekiz numarada daha iyi oynayabilmesine rağmen önceki yönetim Belhanda'ya on numarayı verince Belhanda tabii ki beklentileri de karşılayamamış oldu. on numara çok farklı Galatasaray'da. Ya on numara deyince aklımıza Hagi, Sneijder gibi isimler geliyor. Yani bu isimler çok farklı. Şu anda, şu anda bu tarz bir isim bulmak açıkçası zor. Peki Fatih Terim nasıl bir profil istiyor? Morutan transferi gerçekleşti. Evet. Maliyeti iyi. üç buçuk milyon euro artı üç yılda ödenecek bu transfer. Harika bir ödeme. Ama Fatih Terim Morutan'ı sağ tarafta kullanmayı de-, deniyor. Veya deneyecek diyelim daha doğrusu. Çünkü sağ tarafta bir inside forvet dediğimiz yardımcı forvet, kapalı savunmaları açabilen ve arkadaşları çok iyi olan, sürpriz şutları çıkartabilen, derin top atmayı seven ve pas oyununu çok iyi yapan bir futbolcu. İki eksik yanını söyleyebiliriz. Birincisi biraz daha savunma gücünü artırması. İkincisi ise biraz daha fiziksel olarak kendini geliştirmesi lazım. Şimdi on numara olarak da Fatih Terim aslında biraz daha böyle olgunlaşmış, kendini ispatlamış bir lider arıyor. Bu kim olabilir? İlk tercih son zamanlarda Fransa basını çok fazla yazıp çiziyor. Bu isim Draxler mi?
Ve Fatih Terim iki Eylül'e kadar bu transferin aslında bitmesini istiyor. Çünkü U E F A'ya liste iki Eylül'de son tarih. Draxler ismi Galatasaray için çok fazla yazılıp çiziliyor ki Draxler Haziran ayında Paris Saint-Germain'le yeni bir kontrat imzalamıştı ki Messi'nin geleceğini bilmiyordu. Messi geldikten sonra şu anda Paris Saint-Germain bazı futbolcularını göndermek zorunda. Çünkü limit sıkıntısı yaşıyor. Bu yüzden de Paris Saint-Germain'den Draxler ayrılacak. Nereye gidecek bunu bilmiyoruz. Ama Galatasaray'ın da bir ilgisi var. Bunu da söyleyelim. Draxler olursa maliyet konusunu düşünüyorsunuz biliyorum. Hepiniz şu an ekran karşısında ya sen Draxler diyorsun ama maliyeti nasıl karşılanacak? Hepinize katılıyorum. Hepinizin fikrine saygı duyuyorum. Ben Draxler konusunda hem olumlu hem olumsuz düşünüyorum. Öncelikle olumsuz düşündüğüm fikirleri söyleyeyim. Olumsuz yönü şu. Futbolcunun maliyeti. Yani dört buçuk milyon euro maaş kazanıyor Paris Saint-Germain'de ki bu parayı gideceği kulüpler vermez. Ama Galatasaray belki Draxler konusunda en azından bir kısmını Paris Saint-Germain karşılayacak şekilde bu transferi gerçekleştirirse bir ihtimal olabilir. Ya da futbolcu iki buçuk milyon artı bonuslarla beraber Galatasaray'a gelmeyi kabul ederse bu transfer gerçekleşir. Yani Draxler transferinin önündeki en büyük engel maliyettir. Futbolcu Galatasaray'a gelmek ister, oynamak ister. Oynamayı seven bir futbolcu. Peki teknik olarak Galatasaray'a ne katar? Bu da olumlu yönü benim için. Draxler hem kanatta oynayabilen hem on numara oynayabilen bir futbolcu ki çok basit oynayan bir futbolcu. Oyunun hızını artıran, dikine oynamayı seven, birebirlerde çok etkili, takımı oynatan, o pas trafiğini sağlayan, duran top kullanabilen, ikinci ve üçüncü bölgede pas trafiğinde oyunun hızını artıran bir isim. Draxler zaten kendini ispatlamış bir futbolcu. Draxler gelirse e, takım level atlar. Peki Draxler gelirse diyeceksiniz ki Cicaldau ne olacak? İşte o zaman şöyle bir şey olacak. Galatasaray e, ligde zorlanacak. Çünkü e, yerli kuralından dolayı Avrupa'da biraz daha eli kuvvetlenecek. E, Gedson da konuşuyor tabii ki. Yani Gedson e, ve bir on numara gerçekleşirse rotasyon çok fazla olacak ama Gedson olmayıp sadece Draxler olursa o zaman e, dört iki üç bir taktiğinde ikili olarak dediğimiz dördün öndeki ikili yani altı numaralar Berkan Cicaldau, Taylan Cicaldau, Taylan Berkan ikilisi olabilir. Çünkü e, Cicaldau bir sekiz numara. Yani dört bir dört bir taktiğinde sol içte Cicaldau, sağ tarafta, sağ içte daha doğrusu Draxler e, sağ açıkta ise Morutan'ı görebiliriz. Ama Draxler tamamen maliyet açısından şu anda zor bir durumda. Ama Fatih Terim'in dediği gibi sürpriz bir isim bekliyoruz.
Fırsat transferi olabilir. Yani Draxler olmazsa bir fırsat transferi gerçekleşebilir. Yani bu on numaraya Fatih Terim fırsat transferi de bekliyor. O yüzden şu anda on numarayı Morutan'a pek verecekmiş gibi gözükmüyor. Bir diğer isim ise Galatasaray'ın da gündeminde olan, daha önce de konuştuğu ve birebir e, resmi teklif yaptığı Romanyalı futbolcu Nicolae Stanciu. Bu da biliyorsunuz zaten takip ettiğiniz bir isimdi. yirmi yedi yaşında. Ama bir bonservis krizi vardı bu futbolcuda. Eğer transferin son günlerine doğru Nicolae Stanciu transferi gerçekleşirse o zaman gerçekten de Fatih Terim'in istediği on numaralardan bir tanesi olabilir. Zaten scout ekibi bu futbolcuyu takip ediyor. Tabii ki bir Draxler değil ama yine de takımın bir lideri olabilecek bir isim. Yani Nicolae Stanciu Cicaldau'dan çok aman aman bir farkı yok. Tam bir on numara, bariz bir on numara, Romanyalı bir on numara. Cicaldau daha çok sekiz sekiz buçuk gibi bir on numara. Ama burada Nicolae Stanciu tabii ki klasik bir on numara diyebileceğimiz, e, o pas trafiğini sağlayan, dikine oynayan, duran top kullanabilen, e, üçüncü bölgede yani rakip yarı sahada pas trafiğini çok iyi sağlayan, örücü pas atabilen bir isimden bahsediyoruz. Benim aklıma ve benim araştırmalarım sonrasında hem Fransa basınının yazdığı hem de Galatasaray'ın scout ekibinin takip ettiği, ki yirmi yedi yaşında olmasına rağmen belki scout demeyeceksiniz ama sonuçta takıma ayak uydurabilen bir isim olabilir Stanciu bu konuda. Galatasaray bir on numara transferi yapacaktır. Takım lideri olacak şekilde ben hala bunu bekliyorum. Ama belki bir fırsat transferi de olabilir. Yani bu nereden olabilir? İngiltere Premier Lig'den olabilir bir fırsat transferi. Bekliyorum. Ama iki Eylül'e yetişmesi lazım. E, bunun dışında e, tabii ki Hacı gibi bir on numara bulmak çok zor. Sekidika takımdan ayrıldı diyebiliriz, artık Belçika yoluna doğru gidiyor. Belçika ekibinde oynayacak ki bana göre Belçika Ligi Sekidika'ya göre çok doğru bir lig. Hem açık futbolun oynandığı hem gerçekten de böyle e, kendini ispatlayabileceği bir lig. Bence önümüzdeki sezon Belçika Ligi e, kendisi için e, doğru bir tercih olacaktır. Sekidika'ya da orada başarılar diliyorum. E, bunun dışında tabii ki Galatasaray transferleri devam edecek. Sürpriz isimler var. E, bunlar kimler olacak? Önümüzdeki yayınlarda konuşup değerlendireceğiz sevgili dostlar. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Yayınlarımıza devam edeceğiz. Emeklerimizin karşılığı sadece ücretsiz bir şekilde abone olmanız ve videomuzu beğenmeniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.